Sizlerle Brawl Stars oynuyoruz və ən birinci başladığımdan bəri 50 min kupa olmaq istəyirdim və başarırıq. Yaramla basacağım və Leon'la. 1, 2, 3 bastıq dostlar. Amin inşallah udarıq və 50 min olarıq. Sonra açacaq qutuları. Elə bir kişilər gəlməyib denə efsaneydi. O da düz zamanda. O güzel. Mənə toplam 5 kupa lazımdır. Ona görə üçüncü olmalıyım. Çıkacaq
Winning. No way.
Anlamadım. Ha.
Winning.
Oha ama da o ne tutturmaktır. Hay zaten vayız. Gel ona da. Əmək diyorum. Gör 2 gün əvvəl neçə kupaydım. 3 gün əvvəl 49 min oldum amma videosunu çəkmədim. Sonra 49 min oldum. 3 gün sonra 3 günə 1000 kupa kasıram. Bir günə gör neçə kupa eləyirəm. Orada vermədi. Öldü. Hop, hoppanmadı. Hoppanmadı, yoxsa ölməmişdim. Orada öldü nə kişi oldu. Yaxınlaş sən ona hoppansın. Hoppansın, o da hoppanacaq. Yaxınlaş. Ki hoppansın. Hoppanma. O öləcək elə. Yaxına gel, yaxına gel, sonra hoppan. Öldü. Baxın, hə, öldü, öldü. Dur. Dur bizde. Boş boşuna hasara bastı. Rahat. Hop. Hop. Bir daha.
Mən niyə ancaq son maçda tuturam? Bütün maçda dabada qazandım və getdim. Öldü. Aa, Aa, Hoppa. Oyda. Hoppandana. Gözləyirsən? Hoppan öldür. Ha, vsyo, ötdü. Kaç kazanması iyiydi be. Şöyle 8 verdik. 996. Yine yaramdan basacağım. 8. Bastım dostlar. Lan! Knockout oynamaya bastım. Bize Mandy geldi. Edgar geldi. Onlara Leon, King, ay da King demelisən bilmirsən. King göydən vurur. Öldürsək rahatlaşacağıq. Ama basayım. O değil, o değil. Öldü. Qəşəng, qəşəng. Kutu bizdə. Əgər qazansaq 50 min. Hedefim olur. Hedefim 50 min kupa olmağa. Bu maç. Əllərimi qoydum başıma. Vur. Geçti. İşte bu. İşte bu. 50 min kupa. 50 min kupa. Bu. 50 min kupa. İşte bu. 50 min. 50 min, 50 min. Susun, susun. Bir, iki, üç. 50 min, 50 min. Hoppala. İndi başlayaq.
Ve efsanevi yeni güne hoş geldin. Kenji orada. Oha! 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 Kenji! Kenji çıxartdım. Oha! Oyda, efsanevi karakter çıxartdım. Oyda. Oyda. Ben bunu necə sığdıracağım açıklamaya? Oyda. Hayda. Kenji çıxdı. Kenji basmaq da istəmirəm. Oha, Kenji çıxdı. Oho. Benim 91 karakterim var. Bir karakterim eksik. Bir gram bile pul xərcləmədim. Bak, bir gram bile. Ben bunu hələ bir yükselteyim. 1700 ne? İkinci 3 saniye boyunca üzerine saldırısı olarak sadece altına sarısı yapar. Kişi son 3 saniye içinde alınan hasarın sayısını iyileştirir. Bu. Hə dostlar. Yəni bunu seçin. Hava tacı. Hava hava. Ne oldu, kalktın mı? Ay 5 parça düştü. Kalktın mı? He. 50k ve Kenji 3. Sağ olun. 3, 2, 1. Sağ olun dostlar. Salamat kalın ve bay bay.